Vay vay.
Akyaka ilçesine bağlı Boyuntaş köyündeyiz. Eski adı Delaver.
Delever.
Kimle görüşüyoruz şu an?
Mustafa Çetinkaya, Boyuntaş Market İbo Çetinkaya.
Anla
Köyümüz iyi, halkımız iyi. Allah'a şükür hiçbir sıkıntımız yok. Yolumuz iyi, yollarımız iyi. Allah devletimize zaval vermesin.
Okulunuz yeni mi yapılmış?
Okulumuz yok. Okulumuz hemen hemen yirmi yıl oldu yapılalı burası. Orası eski okulumuz.
Çok düzenli, temiz maşallah.
Ha, çok maşallah okul müdürümüz çok iyi bir insan yani.
İyi bakmışsınız.
Çok bakımlı yani. Çok iyi bir insan.
Gö
Köyümüzün halkı iyi
Göç oluyor mu sizin köyde de?
oluyor. Göç bazı olur, bazı iki üç yılda olmuyor yani.
Nerede gurbetçiler genelde?
Ekseriyet İstanbul, İzmir gelirler, Bursa. Yani hepsine selamlarımı söyleyerim.
Var mı selam söylemek istediğiniz?
Hepsinin gözlerinden öperim, küçüklerin, büyüklerin ellerinden öperim.
İbo, İbo Market'te işler nasıl?
Allah sağlık siyasetler versin.
İbo Market.
Allah'ın verdiğine çok şükürler olsun. İyi.
İyi, iyi.
İyiyiz. Marketimiz iyi. Halkımız iyi. İyi ya, Allah'a şükürler olsun. Bizim kendimiz iş adamıyız. Ha.
Ne işle meşgulsünüz?
Abi biz e, hayvancılıkla uğraşırız. Hayvan alır satırız. Çocuklar süt alır. Mandıraya veriyoruz.
Bu süt aldı mı, alacak mı şu an?
Almışık. Dolu.
Dolu şu an.
Evet.
Nerede boşaltıyorsunuz?
Kars'ta mandıraya boşaltıyoruz.
Hangi mandıra?
Hangi? Uğ Uğrel mandıramız.
Ha,
Uğurlel.
Uğurlu El, evet.
Evet. Al, sağ olasın, teşekkür ederim.
Hayırlı işler diliyoruz. Allah başarılarınızı daim eylesin.
Allah razı olsun, teşekkür ederim. Biz de sana teşekkür ederiz. Hayırlı işler ederiz.
Allah huzur ve mutluluktan ayırmasın inşallah.
Amin, amin, amin. Allah devletimizi bozmasın.
Amin, amin.
Ha.
Saygılar sunuyoruz. Teşekkür ederiz.
Selamlar cümlesine selamlar, herkese selam ederim.
Koy dursun da onlar gelmez onlar alır.
Arabalardan
He. Arabalardan.
Çirvan. Sen böyle bir şey
Öküz sütü.
İsmim Erdoğan Doğan. Boyuntaş köyün hakkında.
Ne yapıyoruz bugün?
Valla şu an e, bugün bir kapı yapmaya çalışıyorum. Barakaya kapı yapacağım. Bir baraka var.
Evin önünü mü kapatıyorsun?
Evin önünü kapattık. Bir de bir kapı lazım. Onu da bir çakma kendimiz var.
Ustalık var yani.
Ustalık var. Malzemeden sıkıntı çekiyoruz. Malzememiz yok.
Kendi işinizi kendiniz yapıyorsunuz.
Evet, kendi işimizi kendimiz yapmaya çalışıyoruz. Eskiden bunları öküze ata koşardık. Tarlayı bunlarla sürerdik. Bununla çölde e, olurdu ki bir hafta gece gündüz kalırdık tarlalarda. Şu an artık bunlar tarih oldu. Çoğunluğu da bilmiyor bu gibi aletleri.
Böyle elle tutuyordunuz onu.
Evet, elle tutuyorduk. Bir de bunun önünde tekeri vardı. Harezen diyorduk. O yok, onu götürmüşler. Cebine bakmışlar onun. Bu kara saban.
Öyle bir hafta kalıyordunuz tarlada.
Evet, tarlada bir hafta kaldığımız oluyordu.
Bir tane kadar gelmiyordunuz.
Tabii, ekin bitene kadar gelmiyor.
Yemekleriniz köyden geliyordu.
Evet, köyden geliyordu genelde. Genelde köyden geliyordu yemeklerimiz. Ee, bizi değiştiriyorlardı. Büyüklerimiz gelir, babam, amcamgiller. Biz e, gece yatardık, onlar beklerdiler. E, sonra onlar e, bizi kaldırdı sabaha yakın. Biz tekrar işimize devam ederdik.
Nöbetleşe devam.
Evet. Evet, nöbetleşe devam ediyordu. Ama şimdi öyle yok. Şimdi traktör, çok şükür Allah'a, malzeme bol.
Evet.
Yani onları gören yok. Bunları bilen de yok şimdi. Bunu, bununla öküz, öküzlerimiz vardı. Bunun bir de ön tarafında ağaçtan e, ok diyorduk biz. Oku vardı. Onun da öküzlere koşardık. Bundan öküz, öküzlerle ekin ekerdik. Şunlar da atlar vardı. Bundan da atlarımızla ekinimizi ekerdik.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Sağ olun efendim.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Allah razı olsun. Sağ olun. Yine bekleriz.
Merhabalar efendim.
Merhaba, hoş geldiniz.
Buradan Boyuntaş köyüne, Boyuntaş köylülerine, gurbetteki bütün Boyuntaşlılara selamlar, saygılar gönderiyoruz.
Teşekkür ederim. Ben de saygılar, selamlar gönderiyorum.
Sizi tanıyabilir miyiz efendim?
Ben Boyuntaş köyünden Mehmet Bedir.
Benim de adım Bedir.
Öyle mi?
Ya.
O zaman biz adaşız.
<laughs> Evet, evet. İyisiniz inşallah.
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkürler. Bugün köyünüzü çekmeye geldik. Gurbettekiler istiyorlar bizim Boyuntaş'ı çek bize göster diye.
Çok sağ olun. Teşekkür ettik.
Biz de böyle dolandık. Yukarıdan da aldık, köyü gösterdik.
Çok güzel.
Neler söyleyeceksin bize bugün?
Bugün ne söyleyelim? Vallahi bizim köyümüz güzel bir köy.
Evet.
Yurt dışında, yurt içinde bütün köylülerimiz var. Onlara buradan selamlarımızı gönderiyoruz. Başka ne söyleyelim?
Köyünüzde ayva da yetişiyormuş. Baktık o Mahmut Bey'in bahçesinde.
Ayva da yetişiyor. Ee, herhangi bizim ağaçlarımıza bak, meyve ağaçları da var burada.
Evet.
Vallahi ben aslında yazın geliyorum, kışın gidiyorum. Bursa'da oturuyorum.
Bursa'dasınız.
Evet.
Hmm.
Ee, işte geliyoruz. Biraz tarla tadilat yapıyoruz.
Tamirat, tadilat yapıyorsunuz.
Tarla bu olduğu gibi benim buralar hep.
Hmm.
Arkada zaten şeyli hasarlı. E işte geliyoruz, biraderler yok. Aslında biz altı kardeşiz.
Hmm.
Onlar burada yok. İzmir'de onlar.
O yeni ev kimin?
O da benim amcam oğlunun. O da Mehmet Bedir'in. Onun adı da Mehmet. Benimki de Mehmet. İşte o da amcam oğlunun evleri.
Hmm.
Ya biz burada geçiriyoruz. Zaten bu kış gitmedik.
Evet.
Pandemiden dolayı.
Evet.
Bu kış burada kaldık.
Allah sağlık sıhhatten ayırmasın.
Amin cümlemizi.
Var mı buradan selam göndermek istediğin kimselere?
Bütün dostlara selam gönderiyoruz. Kardeşlerime, amcamın çocuklarına, Karadeniz Ereğli'ye hepsine selamlar olsun. Herkese sağlıklı günler dilerim.
Biz de sizlere saygılarımızı iletiyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Allah var etsin her zaman.
Sağ olun.
Buralar sonradan mı yapıldı?
Bunlar afet konutları. Deprem konutları.
Hangi yıl deprem olmuştu?
seksen yedi miydi? seksen sekiz miydi?
seksen yedi deprem.
Hı hı.
Haber ajansı.
Ey maşallah, maşallah.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Merhaba.
Maşallah.
Merhaba. Hayırdır böyle?
Adı ne torunumun?
Hayırdır.
Harun.
Harun Baba merhaba Harun Baba. Nasılsın? Memnun oldum. Merhabalar, sizi tanıyabilir miyiz?
Atalay.
Atalay Bey, nasılsınız, iyi misiniz?
İyi sağ olasın.
Hayat nasıl geçiyor? Bol bol torun mu bakıyorsun?
Torun bakıyoruz. Ne yapalım bu yaşta sonra?
İyi, ne güzel maşallah. Büyükbaş hayvancılıkla uğraşıyorsunuz.
Evet.
Nasıl hayvancılığın durumu?
Hayvancılığın durumu bitti.
Yemden dolayı mı?
Yemden dolayı bitti.
Pahalı tabii yem.
Yem torbası oldu yüz elli iki yüz lira oldu.
iki yüz bin lira.
Nasıl bakacaksın?
Evet.
Ben Seyit Doğan. Bu da annem.
Nenemiz, ismi neydi nenemizin?
Perize Doğan.
Kaç yaşında?
doksan beş.
Evet, bugün biraz duygulandı, heyecanlandı herhalde.
Ee, duygulanıp ağlamaya başladı annem ilk defa.
Evet.
Selam söyle selam. Oğullarına el salla bile.
Nerede oğulları?
İki tanesi İzmir'de. İkimiz de köyde. Kızın ikisi Balıkesir'de. Biri de Ereğli'de.
Buradan hepsine selam olsun.
Ha, buradan hepsine selamlar olsun. Abilerime de hayırlı işler olsun.
Amin, amin inşallah. Allah neneme de sağlık, sıhhat nasip etsin.
Amin amin. Ağlamaya başladı. <laughs>
Ee, teşekkür ederiz.
Sağ olun, sağ olun.
Hayırlı günler.
İyi günler.
Hamza Kerek güzel nakışlar döşer, ahırlara girişini unutma Ali dayı, vay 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 vay. Bir bu cesareti Dilanın tatlıdır, unutma Ali dayı, unutma vay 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 vay. Zayım amcam ve tepeciye süpürmüş dolu. Bana zat olan çöl tektirin gülü, çiçeğimden taş başını. Unutma Ali dayı, unutma Ali dayı, unutma vay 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 vay. İnazorda güzel kamçı kokuyar, cümledir hepsi Kur'an okuyar. Göyerçin yarma bulbulu yıkıyar, korkakların göz başını. Unutma Ali dayı, unutma Ali dayı, unutma vay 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 vay.
Durmaz destana, her birinde ayrı ayrı var mana. Deli kucuk teldir van gözü, unutma vay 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 vay. Deniz geçit eski usulü tutmuş, şahnalar kanunu çiğnemiş yutmuş, atın unutmuş, sanki değil talaşına. Tepe köyle Goşköy her gün davalı, Sosyete bir yandan çalar gavalı. Ay. Okçu oğlu ey kavurga kavurur, cederi unutma vay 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 vay. Ah gezesin insanlığın gidişatı, unutma Ali dayı, unutma Ali dayı, unutma vay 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 vay. İlanlı müştaktır tavuk tüyüne, pirveliler girer Kars'ın suyuna. Kımıllılar esen yayla toyuna, kileğinin bar başını unutma Ali dayı, unutma Ali dayı.